Merhaba arkadaşlar, Bil ve Fethet oyununa hoş geldiniz. Bakalım bugün kim geçecek? Bir uzay aracı Güneş sistemi terk hıza ilk kez hangi yılda? dokuz yüz doksan mı desek acaba, bilemedim ki. yetmiş üçmüş. Gördünüz mü arkadaşlar, birinci oldum bakın. Taktik vereyim size. dokuz yüz elli ortalama vereceksiniz. bin sekiz yüz doksan aşağıya, iki binden sonrası en yukarı oluyor zaten. Evet, savaş başlıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakalım kim yenecek. Kur'an-ı Kerim'deki son sure Nas, Bakara, Alak, Ali İmran. Nas'mış. Ya Nas yazacaktım, Bakara yazdım ya. Of. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. <laughs> Yıldırım Beyazıt Fethi'de kaç yıl sürdü? yirmi üç mü desek? on bir yıl sürmüş. Wow, yakın. Benim kalem uçuracak kafaya koymuş. Ünlü hekim, Lokman Hekim. <laughs> Lokman Hekim bilmedi ya adam. Koskoca Lokman Hekim'i, ünlü hekim. Aşağıda peki hangisi kutsal, kutsal kitap inmemiştir? Yakup. <laughs>
Yakıp.
Bilemedi de. Benim bir tane kalem kaldı. Barometre hangisini ölçer? Sıcaklık değil mi oraya?
Aa.
Hava basıncı mı?
Evet, hava basıncı. Bak.
Teşekkür ederim hayatım. Aşağıdakilerden hangisi kar fırtınası anlamına gelir?
Tipi.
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 Ünlü müzisyen Sting kaç yılında doğduydu? bin dokuz yüz seksen yazmayayım mı?
elli yaz. elli yaz.
Ay elliymiş gerçekten herif.
Yazdın mı?
<laughs>
Yazdın mı?
bin dokuz yüz kaç yazdım? Bunlar erken yazdım ama sonuçta.
Oturdum yanıma adamı.
Video çekiyorum ben. Ne? Dünyanın en eski çim tenis turnuvası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Amerika, Fransa, Avustralya. Bu ne?
Avustralya.
Ben bunu biliyordum, unuttum. Wimbledon diye. Ben bunu işaretleyecektim. Sen Avustralya deyince bir de dedim belki olabilir mi ki dedim.
İşte video böyle ev halinden güzel çekilir.
Evet.
Orijinal.
Saldıralım. Aşağıdaki hangisi bir grup oluşturmak istenirse dışarıda kalır? Masal, şiir. Ay danstı ya. <laughs> Danstı ya. Bir, bir ara şiir cevap çıktı ya. Saldırdı benim kaleme. Ne, ne tür bir çalgı ne? Üflemeli değil mi?
Söyle.
<laughs> Çok hızlı oluyor ya.
Evet. Ee,
Heyecanlanıyorum.
Tahmin et.
F bir pilotu kariyerine kaç yıl ulaştı? bin dokuz yüz seksen dokuz diyelim. Erken mi söyledim ya? Oley doğru, bin dokuz yüz doksan yediymiş. Ben zaten doksan dedim. Yani doksana yakın dedim. Hayır, kalem bir tane kaldı. Opel markası Mustiş hangisi?
Almanya.
<laughs> Çok heyecanlandım. Teşekkür ederim. Vallahi kalem gidiyordu arkadaşlar. Şu an birinciyim ama ikinci olmak istemiyorum.
Cevapla.
yirmi T L'lik banknot yeşil. Bunu bilmeyecek ne var?
Senin sorunun senden çıktı o.
Evet ben bilirim.
Tahmin et.
Kibritçi Kız Hikayesi ilk ne zaman basılmıştı? bin dokuz yüz yetmiş beş diyelim ya, bilemedim. Eyvah yetmiş dedi. Neyse.
Cevapla.
Hıdrellez.
Tahmin et.
Oley, bir tanesini kalesine vurdum, patlatacağım.
Cevapla.
Hangisi açık hava basıncını ölçer?
Cevapla.
Bilgi felsefesinin diğer adı. Epistemoloji miydi acaba? Oley! Ay ay ay, çok heyecanlı.
Mavi İmparatorluğu fethettin. Savaş bitti.
Birinci oldum ha dostlar.
Mutlak hakim sensin.
Gördünüz mü arkadaşlar? Mutlak hakim benim. Hediyelerim var. Hepsini alayım. Hepsini. Bunlar oyunda çok lazım oluyor arkadaşlar.
Bunu aldım mı ben papağan jokerini? Neden olmuyor? Dondu mu telefon yoksa? Topla. Evet. Kalemizi de. Ne oldu? Dondu mu? Ne yaptı? Arkadaş ne zaman bir oyun çekecek olsam telefonum dondu. Şimdi bakalım. Şu ekstra koruma joker hepsini aldım herhalde. Bu ne? Papağan jokerini aldım mı ben? Neyse. Bir el daha atalım arkadaşlar. Bakalım kim güzel oynayacak. Demin birinci oldum. Bakalım bu sefer kaçıncı olacağım. Aa, bakayım on altı level, on bir level. Benimki de yirmi level ama işte hiç belli olmuyor.
Topraklarını genişlet. Tahmin et.
İngiliz kimyager fizikçi Mark Bragg hangi yılda doğmuştur? Yani buna bin sekiz yüz doksan mı desek acaba, bilemedim. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk çok önemli arkadaşlar. Birinci olsanız olmasanız da sonuncu da olsanız en önemli bil ve fethet oyunda çok hızlı olacaksınız. Taktikler çok önemli. Yani hepsini anlatacağım birazdan. Hızlı olmak çok önemli. Yakın olmak çok önemli.
Tahmin et.
Dünyada her e, üç kadından biri miydi? Yedi kadın mıydı? Eyvah. Çok oldu. Ben bu soruyu biliyordum. Beş kadın mıydı? Üçmüş. Gördünüz mü arkadaşlar? Biri ruj kullanmak dünyada her kadında. Çok hızlı olacaksınız arkadaşlar. Hızlı düşüneceksiniz. Yani bilin veya bilmeyin. Taktik çok önemli. Bil ve fethet oyunda. Yani hızlı olmak çok önemli ilk başta. Hızlı ve pratik zeka olacak. Hıp hızlı düşüneceksiniz. İster bilin ister bilemeyin. Ve ona en yakın puan tutturmak için de
Tahmin et.
hidrojen elementi de kaç yılında fethedilmiştir? Hidrojen elementi bin yedi yüz elli altı mı desek acaba? bin dokuz yüz müydü? Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Böyle yani hidrojen, çünkü bunlar bilim adamları tarafından mıydı? Bunlar daha öncelerden biliniyor çünkü hidrojen, oksijen bunlar eski zamana dayandığı için bin sekiz yüzlülerde civarlarında oluyor. Evet. Bin senfonika kaç tip telli e, çalgı?
Tahmin et.
dört mü acaba? Şimdi dört telli çalgılar oluyor ama beşmiş arkadaşlar. Bakın çok hızlı atmak çok önemlidir. Bakın bilemediğim halde herkesten önce yaptım ve yakın puanım olunca onlardan önce bildim. Şükür şu anda öndeyim.
Savaş başlıyor.
Arkadaşlar jokerinizde mutlaka savaşta kullanın. Çok önemli. İkinci taktiğinizde. Evet, bana saldırdı. Aşağı sebze hangisi kök olarak büyür? Bu muydu acaba? Aa, havuçmuş. Neyse. Şimdi hemen kullanmak istemiyorum. Ben havuç diyecektim ama işte kafam karıştı. Neyse. Arkadaşlar çok zorda kalmadıktan sonra joker kullanmayın. Dünyanın en büyük ormanı. Evet, Amazon'muş. Aslında kullanmayacaktım ama bir yanda da acaba Belgrad mı? Aklımda soru işareti Belgrad diyecektim. Amazon ormanıymış. İyi ki dedim. Burada jokerimi kullandım. Evet, ilk taktik neymiş? İkinci taktik neymiş? Bunları söylediklerimi unutmayın. Evet, hemen re-, e, kalemi de kapattım. Şimdi şeker hangi bitkiden? Şeker pancarından tabii ki. Arkadaşlar çok hızlı olacaksınız bunlarda. Bu arkadaş kayboldu gitti. Hazreti Muhammed Mekke'de hangi e, şehre? Medine. Evet. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Çok hızlı ve hemen düşüneceksiniz kafanızda. Bir kimse şerefine evin önünde ve akşam verilen konsere e, serenat. Bunu zaten bilirsiniz, hep serenat yapıyor falan derler. Evet arkadaşlar.
Yeşil İmparatorluğu fethettin.
Gördüğünüz gibi hep taktik uyguluyorum. Bilsem de bilmesem de hangisi bir dilek belirtir inşallah.
Birinci Bakü Türk Kurultayı ne zaman kurulmuştur? Evet. Bunu da kullandım çünkü hmm, düşünene kadar ne olur ne olmaz dedim. Bilseydim böyle cevap vereceğim, en azından bir tarih verirdim. Birinci taktiğimiz neymiş arkadaşlar? Hızlı, hemen bilseniz de bilmeseniz de kafanızda bir canlandırma. Aşağıdaki hangisi Barış Manço'nun oğlunun ismidir? Doğukan Manço. Mesela hızlı cevap vereceksiniz. Ne olursa olsun ama kafanıza da yakın hangisi böyle canlandır. Kaç kişi? üç yüz üç. Mesela üç yüz üç kişiydi. Bunu biliyorum. üç yüz üç kişi olduğu için. Bakın hıp hızlı cevap verdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Hıp hızlı cevap verdiğim için yani önde oluyorum. Aşağı hangisi matematikte paralel anlamına gelen işarettir? Paralel. Bu mu acaba? Aa, bunu bilmedim aslında. Kararsız da kaldım ama işte bilmediğim de olsa yine de arkadaşlar bilmediğinizde baştan genelde bilmiyorum benim şansıma mıdır? Böyle şıklı sorularda hep genelde birinci şık ve sonuncu şıklar çok önemli çıkıyorlar. Aşağıda sporun hangisine top kullanılmaz? Evet, tekvando'dur tabii ki de. Biliyorsanız aşağıya bakmayın. Nasıl? Yani bunu biliyorsanız eğer dediğim gibi bakmayın, diğer ki konudan bahsettim. Fazla konuşamıyorum bu arada. Hayır. Kaleme aldı. Kaleme aldı demişim. Torpaklarıma saldırdı. Torpaklarıma. Sen hele bir dur. Anneler uyutmak için ezgi olarak söylediği türkülere ninni. Hmm. Bakın çok düşünüyor bu. Çok düşünüyor, bilgili birine benziyor. Fakat dediğim gibi ama çok geç düşünüyor. Eyvahlar olsun. Neden geçemiyorum diye onu düşünüyorum. Yani nerede yanlış yaptım? Çok erken atmak çok önemli bence. Biyolojiyle bilgilenen biyologtu ya. Of. Neyse olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Demin de birinci oldum. Şimdi de birinci oldum. Taktiklerimle süperdim bence.
Muhteşem bir zafer.
Taktiklerimize birinci uygulama ne? Çok hızlı davranacağız. İkincisine jokerleri düzgün bir zamanda kullanacağız. Yani savaşta kullanacağız.
Bir el daha atalım. Ondan sonra bakalım ne olacağız. Tabii ki bunlar benim düşüncelerim arkadaşlar. Genelde ben böyle oynuyorum. Birincilik çok önemli. Neden? bir level, iki level, üç level, dört level, beş level diye daha çabuk ilerliyorsunuz. Aa, yine açıya geldi. Deminki arkadaş yine geldi. Bakın arkadaşlar, yine taktik uygulayacağım. Ama bakalım yine tutacak mı? Her zaman tutuyor. Arada tutmuyor. Roma rakamıyla on altı. Bakın hıp hızlı attım bakalım. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Çok hızlı atmanın faydaları. Bakın ama işte savaşta dediğim gibi ikinci olarak. Savaşta mutlaka jokerlerinizi orada kullanacaksınız. Savaş tarihlerini dediğim gibi böyle erken zamanda olan mesela hidrojen, oksijen o türleri bin sekiz yüz falan o civarlarda olacak. Demin açıya yendim, gene geldi. Bakalım bu sefer o yenecek mi? Bayağı güçlü yapıyor. Cemal Gürsel. Geç kaldım biraz ya. Olsun. altmışmış. Aslında benim de öyle demem lazımdı. Ama işte aklıma gelmiyor bir anda çok hızlı olunca. Türkiye Cumhuriyeti Eşitlik on sekiz. Ay çok hızlı attım, oh be. Bakın arkadaşlar, çok geç cevap verdikleri belli. Yani çok geç vermek hiç iyi bir şey değil yani sonuçta. Bilmiyorsanız atacaksanız arkadaşlar boşuna beklemeyin. En azından bir ikinci olma imkanınız oluyor. Bilemeseniz dahi genelde. Mimar Sinan kaç yılında vefat etmişti? Bunu bilmiyorum. Oo, bin altı yüzlerde. En azından arkadaşlar hızlı attığım için yine ikinciliği yakaladım. Biliyorsanız düşünürsünüz belki ama yani düşünmek de biraz geçe mal oluyor. Mesela bildiğiniz bir şey geç attığınız zaman ikincilik geliyor mesela veya üçüncülük geliyor. Bilmediğiniz bir şeyi de anında atacaksınız.
Savaş başlıyor.
İki kere birinci oldum. İnşallah bunda da birinci olurum arkadaşlar.
Aşağıda hangi Türk Cumhuriyetlerinden değildir? Kazakistan, Pakistan. Hadi geç kaldı.
Tahmin et.
Kaç puan verilir? beş bilmiyorum ki. Bak geç bildi. Bilmediğim için attım.
Cevapla.
Şiir neyse, Argamaysı. Azman orijinal adı. Aşağı hangisi daha küçüktür? Ha ben de bana gelmiş zannediyorum ya.
Cevapla.
iki bin altı kış oyunu en fazla altın madalyayı kazanan ülke Kanada mı acaba? Almanya'ymış iki bin altıda. Poli, polikliniklerde aşağıda hangisi diğerleriyle aynı birimde çalışmaz? O çok basit. Hadi gelsene.
Cevapla.
Hangi adayı iki ülke paylaşmamaktadır?
Cevapla.
Alım ve satım yapıldı. Piyasa çok tek bir satıcının olması durumuna. Oh çok şükür bunu da bildim. Monopol. Bunu Monopoly oyununda aklıma geldi. Öyle attım. Aşağıdaki ha şüphesiz anlamına gel. Bir nevi yani. İnşallah bilemezsin ya. Aa kuşkusuzmuş. Ay doğru ona bakmadım bile aklıma geldi cevap. Ay. Hadi Kübra çökert şu adamı ya. Bak geldi bana saldırdı akıllı. Bir çalgıda doğru ses vermesi için yapılan akort neredesin?
Geldi bana saldırdı. Kosko bir tane kale koydum sana ya. Van Gölü kaçıncı büyük göl?
Tahmin et.
Van Gölü Tuz Gölü. Birinci miydi? Ay vay, internetim gitti. İnternetim.
Elektrikler gitti.
Elektrikler gitmiş.